yapıyor? süre Sessiz ol. Neden sessiz oluyoruz? süre Peki. yaşlı gösteriyordu. Aslında ben doğallığı seviyorum. Yani. Evet. Neyse, hadi iyiyim. iyi günler. Şöyle burasını da gösterelim de şimdi. Çok güzelmiş ya, bakın böyle. Gör buradan dön üstte doğru. Evet. Burası İzmir'in. Burayı anlatmak ister misin Burak kısaca? Önce 1907'de bu asansör yapılıyor ama öncesinde 150 merdiven varmış yukarıya çıkmak için. Musevi bir abi yaptırmış burayı. İsmini şimdi söyleyemeyeceğim. Anımsayamadın. <laughs> Anımsayamadın. 1985'e kadar suyla çalışan bir asansörmüş. Şimdi ise 1985'ten sonra da e, elektriğe dönülmüş. E, aslında burası özel şahsa aitmiş. Daha bu Museli iş adamından sonra da bir kadın burayı kadının sahibi sonra o kadın da İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne armağan etmiş bu bugün O gün bugündür. Burası Büyükşehir Belediyesi'nin elinde bir asansör ve aslında semtlerdeki geçişi kolaylaştırmak için inşa edilmiş bir asansör. Arada e, isimleri niye vermiyoruz? Çünkü gitme araştırsınlar. Şimdi her şeyi de buradan öğrenmesinler gibi. <laughs> evet. Mesela. <Ne>? Mesela. <laughs> <laughs> Unutkanlığımızı böyle de kamufle evet. ederiz. <laughs> Çok güzelmiş ama. Yukarıdan görünüş de muhteşem. O zaman tekrar çıkıyoruz değil mi? Şöyle. Evet, şimdi geri çıkıyoruz. Çok güzelmiş. Tuğlalar Marsilya'dan getirilmiş bu arada. Değil mi? Evet, Tuğlalar Marsilya tuğlası. Gerçi bir restorasyon görmüş. Bak. Şöyle yazıyor zaten. Evet burada yazıyor. Ama çok... Gerçekten sağlam bir bina. Bu arada Nesim Levi Bayraklıoğlu ismini bir Museviymiş. Evet. Okuyacaksınız. İçine sinmedi tabi. Diğer evet. Zehra Aile Ötmen'e Aile Ötmen'e ait. Yani 1983 yılında da Aile Ötmen tarafından şey Böyle vatandaşlar Başlamış. kullanıyorlar. Bayağı hakikaten buyurun. Semtler arası geçiş. Çünkü biz araçla çıktık yukarıya değil mi? Evet. Bir saniye canım. Şurayı bir Simirna'nın planı. Evet. Şurada ilk çok benzerini yapmışlar. Hakikaten güzel olmuş restorasyonla bir Güzel, şey. başarılı yani restorasyon. Güzel müzik de çalıyor. Asansör müzik bir şey. Ha, burada da güzel fotoğraflar iniyor. Aa, çok hoş. Biraz şöyle. güzel. Bayağı Bir şeridi gibi aktı bakın. Hop böyle kalıyoruz. Bu tarafa dönüyoruz. Burada da kafe var. Buradan açılıyor değil mi? Burada bir manzarasını gösterelim. Çok çok güzel gerçekten. Bir de bir detay demin görmüştüm bura. Reel alfabesiyle anlatılmış. Evet. Tabi gölgeden anlayamıyoruz şu anda ama görme engelli arkadaşlarımız için de buranın hikayesi anlatılmış. İzmir'i çok güzel görüyor burada. Hakikaten çok güzel görüyor. Şöyle. Tabi biz her zamanki gibi duvarları mahvetmekle maalesef ismimizi yazarak bir de kafeler var. Sabah kahvaltımız biz burada yaptık. Çok da lezzetli buyurun. Gerçekten güzel. Turistler vardı bu sabah. Bayağı ilgililerdi. Evet. look at